Evet arkadaşlar, yine 2025 YDT'de çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. Sıradaki sorumuzun konusu adverbs, yani zarflar konusu. Biliyorsunuz zarflar denilince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Şu sıfatların sonuna gelen ly ekleri. Bu şekilde ly ile bitiyorsa biz bunlara zarf diyorduk arkadaşlar. Şimdi soruda uzun bir soru kökü vermiş ama gerçekten soruyu hiç sonuna kadar okumamıza bile gerek yok arkadaşlar. Sadece şu virgüle kadar olan kısmı anlayabilsek boşluğu zaten bir şekilde doldurabiliyoruz. Şimdi bakalım. Creativity yani yaratıcılık is a complex process. Yaratıcılığın kompleks bir yani karışık bir süreç olduğundan bahsediyor. Yaratıcılık karışık bir süreçtir. Nasıl bir süreç? That has not been blah blah understood yet. Henüz anlaşılamamış karışık bir süreçtir. Nasıl bir şekilde anlaşılamamış şu ana kadar? Benim aklıma şey geliyor. Şu anda tamamen yeterince tam olarak anlaşılamamış karışık bir süreçtir. Yani şu aradaki boşluğa mesela şıklarda olmayan benim şu geliyor arkadaşlar. Ya completely, değil mi? Tamamen anlaşılamamış ya da entirely ya da totally, değil mi? Tamamen completely, entirely, totally understood yet. Şu ana kadar yeterince yani tam olarak anlaşılamamış bir süreçtir. Ne? Creativity yani yaratıcılık arkadaşlar. Şimdi bununla aynı anlama gelen ben bir şey bulacağım o zaman. Thoroughly ne demek arkadaşlar? Detaylı bir şekilde, tam olarak, bütünsel olarak. Yani burada benim aradığım zarfı, şu üç tane zarfı thoroughly karşılıyor. Deniably, deny inkar etmek. Deniably inkar edilebilir bir şekilde henüz anlaşılamamış. Hayır, niye inkar edelim ki? Bu olamaz. Compulsorily, zorunlu bir şekilde. Zorunlu bir şekilde henüz anlaşılamamış. Bu da değil. Bir eğitim söz konusu değil burada ya da bir yasa şeklinde. Adversely, zıttına, karşıt olarak. Şu ana kadar karşıt bir şekilde zıt olarak anlaşılmamış. Bu da olmuyor. Scarcely, nadiren. Şu ana kadar nadiren anlaşılmamış. Zaten bu cümleye olumsuzluk katıyor arkadaşlar. Ama burada zaten not var. O zaman iki tane olumsuz zaten olamaz diyoruz. Değil mi? Şu ana kadar henüz tamamen anlaşılamayan kompleks bir süreçtir. Ne? Yaratıcılık. O yüzden burada tamamen anlamını karşılayan A şıkkındaki thoroughly. Cevabımız Adana.